Öze Bak ailesi tekrardan merhaba. Bugün her şey üst üste geldi. Belki farklı bir konuda video çekecektik. Ama şu an biraz da bu üst üste gelme üzerine bir video çekmek istiyorum. Yani sabahtan beri birçok olumsuzlukla karşılaşıyoruz. Pes edebilirdik, pes etmedik. <laughs> Bu motivasyon konuşması gibi oldu. Gerçekten günümüz birazcık farklı başladı. Hatta belki bir araya gelmeyecektik bile. Ama her şeye rağmen devam etme isteğiyle bu videoyu çekme kararı verdik. Bu video konusu biraz da aslında pes etmemenin ve sonucunda elde ettiğimiz şeyin göstergesi olarak karşınıza çıkan bir video olacak. Daha demin de aslında gerçekten farklı bir konu üzerine video çekiyorduk. Başlamıştık. Belirli bir noktaya gelmiştik. Ama rüzgarın azizliğiyle birlikte kameramız biraz yıprandı. Gamze ile ben böyle sanki farklı bir şeyler yaşıyormuşuz gibi bir noktaya geldik. O yüzden dedim ki Gamze, yani bırak hadi en baştan çekelim. Net, güzel, kısa bir video olsun. Bu rüzgarın azizliğinde de daha fazla bir video çekmeye çalışmıyorum. Etrafımızda şu an köpekler başka bir şeyleri kovalıyor. Her şey oluyor. Çok uzun bir giriş oldu.
Evet.
Ama şu anki ruh halimiz, duygumuz bu. Ama yine de tabii ki bu bizi düşüren bir şey olmadı şu an.
Yok.
Biz her şeye rağmen dedik ki hani süreci avantaja çevirelim. O hisleri karşı tarafa yansıtabilelim ve buna yönelik bir video çekelim.
Tabii ya, hayatta her şeyle ilgili belli bir zorluk olduğunu düşünüyorum ben ya.
Evet.
Bu yaşadığımız zorluk bence birçok işe göre çok daha kolay bir zorluk hatta.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Ama şunun farkında oluyor olmak lazım. Her zamanlar krizler ortaya çıkacaktır. Ama bu krizi fırsata çevirebilme noktasında hazır bulunuşluğa sahip olmak gerekiyor.
Burada ben şuna gireceğim birazcık. Anlık aklıma geldi şu an.
Evet.
Bundan bahsetmek istiyorum. Hayat istediğimiz gibi ve planladığımız gibi çoğu zaman ilerlemiyor. Biz diyoruz ki hayatta şu olacak, şundan sonra şöyle bir planım var ve böyle ilerleyeceğim.
Kesinlikle.
Ama sonra dönüp baktığında şartlar ve koşullar istediğin gibi o an ilerlemeyebilir. Bir insan bir yerden bir şey çıkartır, başka bir hayat önüne başka bir yol çıkartır.
Daha demin telefonu kıracaktım. <laughs> Ama kırmama gereği çıkardım mesela.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ ol. Ve sonra şöyle oluyor. Burada bence birazcık esneklik.
Evet.
Hayata karşı ne kadar esneksin bunu fark edebiliyor olmak gerekiyor.
Hı.
Çünkü eğer katı ve sertsen kırılırsın. Çok çabuk darbe aldığında parçalanırsın.
Hı hı.
Bazen hayatta esnek olabilmeyi de becerebilmek aslında kolaylık sağlayan bir şey diyebilirim direkt.
Toparlanamazsın. Hı hı.
Çok uzatmadan. Esnek olmanın iyi olduğunu düşünüyorum. Bu bedensel olarak da bile öyledir ya. Egzersiz yaparken sakatlanmayı azaltır.
Sakatlanmaları azaltır esnemek, ısınmak aslında.
Evet, esnemek. Aynen öyle. Hayatta birazcık esnek olabilmek, yani psikolojik esnekliğe sahip olabilmek iyi oluşunu da insanı destekleyen bir şey. Çünkü
Net net değil yani. Şu böyleyse mutlu olurum, bu böyleyse mutlu olurum değil. Şundan da biraz, bundan da biraz olursa o esnekliği sağlayarak bir fırsat yakalamak.
evet, koşullara göre
Ayak uydurmak, uyum sağlamak, nabza göre şerbet vermek.
aynen tıkır tıkır aralardan böyle sıyrılıp gidebilmekten bahsediyorum aslında birazcık.
<laughs> Evet.
Yani şey gibi trafik dolu bir yolda Motosiklet kullanmak gibi <laughs> belki. Doğru bir örnek mi oldu? Tam olarak bilgim yok ama şey gibi hani durup katı bir şekilde beklemek yerine aralardan sıyrılıp kolayca gidebilmek.
Olmadı ama gibi olmuş da olabilir. Ama orada araç avantajı da var. Herkeste motosiklet yoksa ne olacak?
Ya orada araca takılma. Kıvrak ve aralardan sıyrılabilmekten bahsediyorum. Esnek olabilmek hayata karşı.
Evet. Peki bu hayata karşı esnek olmayı neler sağlıyor ki sence? Bu yine de fikir, alışveriş ve görmüş, geçirmişlik, hayat tecrübesi, hayat öğretileriyle alakalı değil mi belirli oranda?
Muhakkak onun da etkisi var ve şeyin de etkisi var belki de.
Hı hı.
Hani hem dediğin gibi görmüş geçirmiş olmakla alakalı, belki de birçok deneyim yaşamakla alakalı.
Bazen kabuklarını kırmakla da alakalı.
Onu diyecektim. Birazcık da şey sanırım açık fikirli olabilmek ve bu katı sert, yani böyle olmalı. Böyle katı sert kuralları olan insanlar vardır ya hakikaten. Bu arada şeyden bahsetmiyorum asla. Hani doğrularından ödün vermek, doğrularını da esnetmek. Bazı doğrularımız vardır ve bunları esnetmeyebiliriz hayatla ilgili.
Kesinlikle. Ki esnetmemeliyiz de belki de. Çünkü o bizi bizi yapan ve doğru gördüğümüz değerlerimizdir.
Evet, tabii.
Yani o değerler olmadığı zaman biz biz olmaktan çıkarız zaten.
Bundan bahsetmiyorum zaten. Hani demek istediğimi eminim anlamışsınızdır. Uzun uzun açıklamaya girmeyeceğim. Hayatta bu yüzden de bazı anlarla ilgili esnek olabilmeyi başarmak gerekiyor. Yani şey böyle bir yerde bu arada şeyden dediğim gibi bahsetmiyorum. Yani kendinden ödün vermek veya bir yere uyum sağlayabilmek için kendini değiştirmek, olmadığın biri gibi davranmak gibi şeylerden bahsetmiyorum aslında.
Şundan mı bahsediyorsun? Diyelim ki bir oyun var. Bu oyunun oynanma gerek kuralları var ama hani başkası o oyunu farklı kurallarla oynuyorsa sen eğer oyunu oynamak istiyorsan sırf kuralları farklı diye oyundan vazgeçme demek istiyorsun.
Hı?
O kuralları biraz daha esnetip onun da ortak kabul edebileceği, senin de hani adım adım hani kurallar, değerler yine aynı kalsın.
Evet, tabii. Evet.
Oyun yine aynı kalsın.
Evet.
Ama kuralları iki taraflı ortak bir anlaşmayla esnetelim.
Evet. Bazen şey oluyor. Zorlayıcı karakter yapısı olur ya hani hayır ben bu yoldan gidilsin istiyorum. Niye o yoldan gidiyoruz?
Hı hı.
Yani böyle gibi. Ve orada şey senin için yani tamam iki yolda gidecek oraya ve hani neden bunun kavgasını yapıyorsun? Ha, buradan gidelim yani falan. Hani o kişi sert ve değişmediği için sana şey gibi geliyor.
O zaman biz niye değişiyoruz ki o değişmiyor diye. O da öyle de bir durum var.
İşte zaten burada olan bana göre hayatta zorlanan kişi o değişmeyen kişi zaten. Hani o yoldan gidelim veya gitmeyelim. Neden buna bu kadar takıksın? Çok mu önemli bir şey? İye geliyor konu bence.
Nasıl yani?
Hani o da şey gibi bir yerde olmalı. Hani ben buradan gitmeyi istiyorum. Hani sorun yoksa buradan gidelim ama hani orası atıyorum daha yakın ve daha şeydir.
Şunu mu demek istiyorsun?
Oradan da gidebiliriz.
Zaten öyle bir düşünce şeyine sahip olan kişi hayatında zaten o esnek olmamanın sıkıntısını birçok konuda yaşayan, hani çünkü esnek olmadığı için hani diyelim ki çok sevdiği bir araba var ama mavi araba istiyor ve esnek değil.
Evet, etrafındaki insanları zorluyor.
Araba sırf siyah diye o arabayı kabul etmiyor. Hediye edilse dahi ve aslında ona güzel istediği bir şeyi sağlayacakken sağlamamış oluyor.
Hı hı. Evet, sürekli sürekli kurallar. Bunun üstünde bu olmazsa ben bunu şey almam.
Güzelliklerden uzak kalmaya başlıyor. Evet. Yemem, almam.
Bunu yemem, bunu almam, bunu etmem, bunu şöyle yapmam.
Halbuki tadı büyük ihtimalle güzel gelecek. Sadece o esneklikte olmadığı için ilk başta o ön yargıyla belki de reddediyor. Ön görüşle ön yargı demeyelim de ön yargı farklı yere çekilebilir.
Bazı doğrularımız çok güzel. Bizi biz yapan şeyler ama bazı şeyler de bizi aslında kalıplara sokan doğrular bence. Ben böyle bir insanım. Belki sadece bu düşünce bile seni kısıtlıyor olabilir hayata karşı.
Ben mesela psikoloji kitapları okumayı seviyorum. Ama esnek olduğum için sadece psikoloji okumak, kitapları okumakla kalmıyorum yani. Farklı kitapları da okumayı seviyorum. Sadece hani psikoloji okumayı seviyorum deyip psikoloji kitaplarını okusam hayatın geri kalan o güzelliklerini belki de hiç farkına varamayacağım.
Çok güzel bir yere değindin. Esnek olmak, yani hayata karşı esnek bakabilmek de çok farklı görüşler. Hani şey gibi bir şey de olabilir bu arada. Sadece psikoloji kitabı okumayı da tercih ediyor olabilirsin. İlla farklı kitaplar okumana gerek yok. Ama burada şey olayı var. Farklı bir kitap okuyan birine hmm, gibi ya da onu aşağılamak ya da böyle şey "O öyle kitaplar okuyor.
Hmm. Yargılamama.
Niye psikoloji kitabı okumuyorsun?"
Çünkü bu esneklik sağlanabilecek konularda aslında doğru veya yanlış yok. Herkesin kendi öz değerlendirmesiyle olabilecek bir şey var. Esneklik sağlayamayacağınız konular vardır. Bunu zaten girişimizde söyledik.
Evet, aynen onu bahsettik.
Mesela dini bir değeriniz, görüşünüz vardır. Onda esneklik isterseniz tanımayın. Veya siyasi bir görüşünüz vardır. İsterseniz onda bir esneklik tanımayın.
Evet.
Veya kendinizle alakalı doğrularınız vardır. Ben alkol kullanmıyorum veya ben sigara kullanmıyorum diyorsunuzdur.
Tabii tabii.
Bunlarda esneklik tanımayın. Biz bunlardan bahsetmiyoruz. Biz herkesin öz değerlendirmesine açık, öznel olabilecek konularda ve esneklik sağlandığında kimsenin değerine, saygınlığından bir şey kaybettirmeyecek konular için esneklik sağlanabilir ve bunun için de birbirimizi kırmayalım veya süreci gergin veya rahatsız bir duruma getirmemekten bahsediyoruz.
Evet. Tabii.
Hem kendimiz için hem o toplu grup için olan durumlar.
Ya da bunu şöyle bir örnek üzerinden de bunu gitmek isterim. Diyelim ki sen çok şey bir insansın. Daha sakin ve yapıcı.
Zeki diyeceksin sanmıştım. O.
Yok, gerçek bir örnek vereyim de. <laughs> Yani diyelim ki senin kişilik yapın çok daha farklı ve birden hiç istemediğin bir şekilde çok senden farklı kişiliklere sahip bir ortama düşmek zorunda kaldın.
<laughs> Allah Allah. Evet.
Bu durumda şöyle bir şey yapmak var hayatta, yani işte hayır istemiyorum, neden böyleler, neden şöyle, hani bu tarz bir ortamın içerisinde bu durumla kavga etmeye gidebilirsin.
Hı hı.
Ya da ortamın içerisinde kendine alan yaratabilirsin.
Yani şey gibi bir şey, hani içkiden örnek verdin ya demin, hani diyelim ki bir ortama gittin ve o ortama mecbursun o an. Herkes içki içiyor. Neden ben içki içenlerle bir ortama girdim ya, of ya falan deyip gidip herkese bunu anlatıp bunun sende bir travmaya dönüşmesi gibi bir olaylara girmesi değil de ben de meyve suyu içmeyi tercih ediyorum o zaman deyip kendine orada meyve suyu içebilecek bir alan yaratmak.
Şaka yapacaktım ama vazgeçtim sonra. Hı hı.
Belki de.
Güzel bir örnek. Böyle benim başka ekstra söylemek istediğim bir şey yok. Tabii videonun sonunun böyle olması çok garipmiş gibi oldu ama bu da bizim esnekliğimiz olsun.
Benim de yok. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Peki bir şey diyeceğim. Videoyu kapatmadan önce Ahmet Bey ve diğer izleyicilerimize, ki özellikle Ahmet Bey diyoruz.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederiz kendisine.
Evet, ilgiyle takip ediyor olması ve gerçekten yorum yapıyor ve bizi gerçekten motive ediyor. Teşekkür ederiz ona özellikle.
Evet, her videomuza yorum yapıyor. Diğer izleyicilerimiz de yapıyor.
Diğer bütün yorum yapan herkese de çok teşekkür ederiz.
Ama Ahmet Bey'in yeri birazcık ayrı çünkü <laughs> düşebileceğimiz zamanlarda bile bizi sürekli besliyor ve güdülüyor.
<laughs> Onunla bayağı şey olduk ya.
Hani seviyoruz.
Bir de ben bekliyorum artık, biliyorsun.
Ben her sabah günaydınlaşıyorum Ahmet Bey'le.
<laughs> Ben bekliyorum artık zaten, hani buna da atsın istiyorum.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz kendisine.
Evet.
Tanımıyoruz ama tanımış kadar olduk.
Evet.
Bu kadar.
Teşekkürler dinlediğiniz için.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın.